Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca, sağ alttan çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. E Y T ile ilgili önemli gelişmelerle karşınızdayız. Takipte kalın. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Bazı reformlarda ne yazık ki emeklilik yaşları daha da ileriye gidebiliyor. Günümüzde milyonlarca çalışan emekli olmak için yeni gelişmeleri takip etmeye devam ediyor arkadaşlar. Özellikle yeni işe başlayan kişiler küçük bir hevesle de olsa ne zaman emekli olurum diye internetten sürekli olarak araştırmalar yapıyorlar. Bunun için en iyi kaynak aslında E-Devlet'teki Ne Zaman Emekli Olurum uygulaması. Ayrıca E-Devlet üzerinden bugün emekli olursam ne kadar emekli maaşı alırım sorusuna da yanıt veriyor arkadaşlar. Bugün işe giren bir kişi kadınlar için en erken altmış üç yaşında, erkekler için en erken de altmış beş yaşında emekli olabiliyor. Kadınlar ve erkekler için de yirmi beş yıl hizmet şartı aranıyor arkadaşlar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, emeklilik reformu çalışmalarının sürdürüldüğünü duyurmuştu arkadaşlar. Emeklilik için prim gün sayısını tamamladıktan sonra yaş için ve E Y T'liler için bazı açıklamalarda bulunmuştu. Geçen yıl emekli ettiğimiz nüfusun yaş ortalaması elli iki elli üç bandında demişti arkadaşlar. Bunun altmış beş yaşa dönmesi iki bin kırk sekiz yılını bulacak demişti. Yani E Y T mağdurları altmış beş yaşını beklemeyecekler demişti. Prim ödeme ve sigortalılık süresine göre kademelendirilmiştir dedi arkadaşlar. E Y T'liler emeklilikten sonra çalışmak istiyorlar. kırk sekiz elli yaşlarında en verimli olduğu dönemde emekli olmayı düşünmek bu diyor. Hazine ve Maliye Bakanımızla çalışıyoruz. Emeklilik konusunda bir reforma ihtiyacımız olduğu doğru. Uzun soluklu bir çalışma bu diyerek açıklamasını bitirmişti hatırlarsınız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere emeklilik için üç koşul var. Birincisi yaş, ikincisi çalışma yılı, üçüncüsü prim gün sayısı. Bu üç koşulu yerine getirildiği tarihte erkeklerin emeklilik yaşları şu şekilde sıralanabilir. iki bin iki ve öncesi S G K girişi olan erkekler elli beş yaşında, iki bin iki iki bin beş arası S G K girişi olanlar elli altı yaşında, iki bin beş iki bin sekiz arası S G K girişi olanlar elli yedi yaşında, iki bin sekiz iki bin on bir arası S G K girişi olanlar elli sekiz yaşında, iki bin on bir iki bin on dört arası S G K girişi olanlar elli dokuz yaşında ve iki bin on dört sonrası S G K girişi olanlar altmış yaşında emekli olacaklar arkadaşlar. Peki kadınlarda nasıl olacak? iki bin iki öncesi S G K girişi olan kadınlar elli yaşında emekli olacak arkadaşlar. iki bin iki iki bin beş arası elli iki yaşında, iki bin beş iki bin sekiz arası elli dört yaşında, iki bin sekiz ve iki bin on bir arası elli altı yaşında, iki bin on bir sonrasında ise elli sekiz yaşında emekli olabilecekler. Umuyoruz bu emeklilik yaşları arasındaki farklılıklar bir an önce giderilir. Umuyoruz aynı yıllarda çalışmış, aynı prim ödemelerini yapmış kişiler artık aynı yaşta emeklilik hakkını ve aynı maaşlarda emeklilik hakkını kazanırlar arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak size bunu duyururuz.
Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.